Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Granny iki oynayacağız. <clears throat> Bugün Granny ikide bot ile kaçacağız arkadaşlar. Başlıyoruz. Pratik modda oynayacağım, yani hileli modda. Yani bu modda Granny ve Grandpa olmayacak arkadaşlar. Hileli modda oynayacağız. Ve botla kaçacağız. Şimdi uyanıyoruz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Birazcık gezeceğim. <clears throat> Burada bir şey yok. Yukarı çıkıyoruz şimdi. Burada bant var ama işime yaramaz. Burada da hiçbir şey yok. Şuraya gidelim. Aa, güvenlik anahtarı. Şu çekmecelerde bir şey var mı? Burada da yok. Gidip şu güvenlik anahtarıyla güvenlik kapısını açalım. Helikopter anahtarı işime yaramaz. Burada hiçbir şey yok. Banyoları karıştıralım. Burada Burada da bir şey yok. Burada botun anahtarı var. Bunlar işime yaramaz. Şu bot anahtarına gidip şey yapalım. İlk önce security key, yani güvenlik anahtarıyla yukarı açalım. Sonra şu mutfağı karıştırayım biraz. Açalım şöyle şurayı. Şimdi şuraya karıştırayım. Bu işime yaramaz. Hiç işime yarar bir şey çıkmadı. Padlock anahtarı, bunu alıyorum. Şuraya da bakayım. Helikopter kullanım kılavuzu ama gerek yok. Şöyle şurayı açalım. He, burası için safe anahtarı lazım. Aşağı inip o şeyi açacağız. Aşağı inip şurası var ya. Şurada kilitli bir yer var. Burayı. Şöyle bakın, buraya açtığımızda şurada gördüğünüz gibi şu kapı açılıyor. Bakın şimdi. Ve açıldı. Çevirdim. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Botun anahtarını alayım. Şimdi botun anahtarı nereden çıkmıştı? Banyodaydı.
Bunu gidip aşağı bırakalım. Şöyle aşağı iniyorum. Bunu gidip bırakacağız ve parçaları aramaya devam edeceğiz. Ve kaçacağız. Şuraya bırakalım. Gidiyoruz. Şuraya bakmamıştık. Şu odaya da bakalım. Bahçeye bakıyoruz şimdi. Şu aşağıda bir şey var mı? Burada bir şey çıkmadı. Şuradaki su akıntısını kesmeliyiz. Belki şuradan da bir şey çıkar. Gidiyoruz. Şimdi çıkıp mutfağı karıştıralım. Burada helikopter kullanım kılavuzu çıktı. İşime yaramaz. Ha, bu işime yarar. Hmm, birazcık daha mı karıştırsak? Şuradan bir şey çıkacak mı? Buralardan bir şey çıkmadı. Şuraya bakalım. Buradan et çıktı. Bu işime yarar. Aa, levye işime yarayacak. Buradan ne çıkmıştı? Buradan padlock anahtarı çıkmıştı. Şimdi gidip bir şeyler yapacağız. İlk önce aşağı inip akıntıyı kesmeliyiz. Şu kilidi de açalım. Şimdi şu akıntıyı kesmeliyiz. Sonra eti almalıyız. Sonra o yaratığın eti yemesi lazım. Yaratık neredeydi? Hayır, et. Yaratık orada. Et mutfaktaydı. Heh, et burada. Gidip o yaratığa vereceğiz bu eti. Şurayı karıştıralım. Buradan ne çıktı? Kapı kilidi ama işime yaramıyor. Şuralar. Aa, buradan silah çıktı. Yaratığı öldürsek bence daha iyi. Eti bırak. Öldürelim. Şöyle.
Ve öldürdük. Eti şuraya bırakıyorduk. Şimdi gerek yok ama. Heh, bunu almalıyız ve şurada kilitli bir tane yer vardı. Orayı açacağız. Şöyle gidiyorum. Şurası. Heh, benzin bidonu. Alıyoruz bunu. Şöyle gidiyorum. Benzin dolduralım hemen. Şöyle. Tamam. Şuraya atalım. Bir sonraki videoda da arkadaşlar ana kapıdan kaçış videosu gelecek. Granny bir videoları da çekeceğim. Onları da izleyin. Like da atın, abone de olun. Şimdi ben ee, bu yaratığı öldürdük. Bahçede işimiz kalmadı. Şimdi ben yukarı çıkmalıyım. Buradan bir şey çıkmadı. Şimdi şu levyeyi almalıyız. Şuradan gidelim. Bu ne ya, sanki kanalizasyon gibi. Tamam, şimdi havaya kalktık. Şurada bir kutu vardı, onu kıracağız. Kır. Bu işime evet yarar. Atalım şuraya. Şimdi levyeyi bir daha alıyoruz. Şimdi gidip en aşağıda bir kutu daha var. Şimdi de gidip onu kıralım. İçinden işime yarar bir şey çıkar mı acaba? Şuradan geçebiliyoruz mu? Yok, geçemiyoruz. Kısa. Granny ve Grandpa yokken nereye at oynuyoruz ya? Ha, bu işime yarar. İşime yarar bir şey çıktı işte.
Şöyle şuraya takıyorum. Ne kaldı? Direksiyon kaldı son. Sonra da kaçabiliriz. Botun anahtarı zaten orada. Aldık onu. Son kaldı direksiyon. Direksiyonu bulalım. Şu canavarı öldürdüğümüz silahı alalım. Şu silahı alalım. Mermisini de takalım. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Burada bir şey var mı? Kapı kolu ama işimi görmez. Buradan ne çıkacak? Handful ama işime yaramaz. Direksiyon kaldı son. Acaba direksiyon nerede? Şuralara bakalım. Burada silah anahtarı çıktı. Silah anahtarına şimdilik işim yok. Şuraya şey yapalım. He, burayı açmak için pense getireceğiz. Hemen penseyi alıyoruz. İnşallah direksiyon çıkar oradan. Amin. Şöyle keselim. Heh! Direksiyon çıktı bile. Bu da Slendrina'nın kocası. Öldürmüşler ve buraya tabutun içine koymuşlar. Şimdi direksiyon çıktı ve kaçıyoruz. Kapıları kapat. Kapat burayı da. Kapat burayı da. Şimdi kaçıyoruz. Kapat kapıları, kapat kapat. Direksiyonu da takıyoruz. İlk önce şu direksiyonu şuraya bırakalım. Şuradan at, anahtarımızı alalım. Bırakalım şuraya. Direksiyonu takalım şöyle. Anahtarı da alalım. Şöyle eğilelim. Ve kaç. Bakın arkadaşlar, ahtapot arkamdan baka kalacak. Öyle baka kalırsın işte ahtapot. The end. Oyun bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü video buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Zilleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.